Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ne yaptınız?
Randevu tamam. Söylediğiniz gibi tanıttım sizi. Yarın saat ikide Reşat Yaşaran'la holdingde buluşacaksınız.
Güzel. Teşekkür ederim.
Abla?
Ah, hoş geldin Münir.
Ne oluyor? Kimse yok ortada.
Çocuklar dışarı çıktı. Hilmiye de herhalde odasındadır.
Eniştem beni çağırmış. Nerede?
Canı çok sıkkın. Geldiğinden beri tek kelime etmedi. Leman'la Şemsi bir yandan, şirketin durumu bir yandan. Gün geçtikçe içine kapanıyor. Çok endişeleniyorum onun için.
Şirkette de öyle. Benimle de konuşmuyor. Ağzından kerpetenle laf alıyorum. Beni çağırınca şaşırdım.
yirmi dokuzunda Kerim'in mahkemesi varmış.
Biliyorum biliyorum haberim var.
Hadi sen git yanına.
Selam enişte.
Bütün gün neredeydin Münir?
Söyledim ya sana İzmir'e gidiyorum diye. Kerim'in davası için koşuşturdum.
Otur. Otur.
İyi misin sen?
Bilmediğim ne var Münir? Ne iş çeviriyorsun arkamdan?
Ne oluyor enişte sana? Kurtarmak için tırmalayıp duruyorum etrafı. Oradan oraya koşturuyorum. Ne oluyor? Yapma ama böyle. Bak sağlam biri şirket ortaklığına talipmiş. Avustralya'dan Türkiye'ye kadar yatırımları varmış.
Kes, masal anlatma bana. Bana doğru söyle Münir. Vural'ı sen mi öldürttün ha?
Ne diyorsun sen ya?
Aman Allah'ım! Aman Allah'ım! Ne oluyor? Perihan ne oluyor?
Söyle bana, sen yaptın değil mi ha?
Saçmalama! Bırak!
Senin başının altından çıktı değil mi ha?
Sarhoşsun sen, sarhoş!
Vural'ın katili sensin değil mi?
Hadi itiraf et, itiraf et!
Konuş!
Reşat!
Sen yaptın diye içeriden adam ayarladım Kerim'i dizginleyebileyim diye.
Ne? Sen, sen benden şüphelendin ve adam ayarladın ha? Bak, bak, bak.
Bak bak nasıl nasıl arkamdan iş çeviriyorsun pislik herif.
Reşat kendine gel.
Bu, bu senin kardeşin. Hep bunun başının altından çıkıyor her şey. Mustafa ile Kerim'i birbirine kırdırtamadın diye acısını benden mi çıkarıyorsun aşağılık?
Ya o senin fikrindi bir kere. Sen çuvalladın, bana bıraksaydın.
Ya dalavereyle Mustafa'nın eline silah sen verdin. O silah benim oğlumu vurdu.
Her şey olurken sen de oradaydın, olup biteni gördün.
Sen başka planlar peşindeydin. Sen, sen oğlumu öldürtmek istedin.
Kesin şunu, kesin!
Senin içkiden beynin bulanmış, ne dediğini bilmiyorsun.
Doğru mu bu Reşat? Selim intihara teşebbüs etmedi mi? Vuruldu mu?
Vural'ı da sen öldürttün, benim üzerime atmak istedin. Senden her şey beklenir. Seni geberteceğim.
Ee, yeter be yeter!
Yapmayın ne olur. Münir, Allah aşkına git artık.
Selim'i kim vurdu?
Uğraşma artık benimle hastalık herif. Yeter, düş yakamızdan.
Dayı? Dayına da sana da.
Yeter artık kanımızı emdin. Defol git hayatımızdan.
Soruma cevap ver Reşat. Selim'i kim vurdu?
Münir. Münir verdi Mustafa'nın eline silah. O vurdurttu. Selim'i ortadan kaldırmak istedi.
Çocuklar.
Ne oluyor?
Vural'ı da o öldürttü. Benim üstüme atmak istiyor. Parama konmak istiyor.
Baba.
Benden kurtulup parama konmak için bunu yapıyor. Aşağılık.
Saçmalama, şimdi sırası değil.
Erdoğan Bey'in bu gömleği evde yıkanacak.
Peki efendim.
Günaydın. Beyefendileri uyandırın. Önemli bir toplantı var bugün.
Onlar erken çıktı efendim.
Allah Allah. Hangi dağda kurt öldü acaba? Perihan Hanım nerede?
Çalışma odasında kendisi.
Günaydın. Münir'in saçmalıklarına inanmıyorsun değil mi? Perihan?
Beni oğlumun intihara kalkıştığına sen inandırdın.
Meltem'i ikna etmenin başka yolu yoktu. Seni de korkutmamak için mecbur kaldık hepimiz.
O Mustafa denilen adamı içimize sen soktun. Selim için ne kadar tehlikeli olduğunu bildiğin halde. Sana hala nasıl inanmamı beklersin?
Perihan, tam bir yıldır senin oğlunun pisliklerini temizlemeye çalışıyorum. Sırf sen üzülme, sen yıprat.
Ben sana oğlumu kurtar dedim. Hapisten çıkar, bir daha oraya dönmemesini sağla dedim. Daha beter pisliğe bula demedim.
Onun yüzünden her şeyimi kaybettim Perihan. Hala bana yükleniyorsun, insaf ya. Tamam. Tamam, tamam, bir sürü hata yaptım. Ama hepsinin bedelini sürünerek ödüyorum işte.
Bir insanı öldürmek hata olarak geçiştirilebilir mi? Bir canın bedeli ödenebilir mi?
Vural'ı ben öldürtmedim. Sana şerefim üzerine yemin ederim ki ben yapmadım.
Günaydın efendim, hoş geldiniz.
Selim odasında mı?
Erdoğan Bey'le birlikte toplantı odasındalar efendim.
Ne olacak şimdi?
Ne olacak işte, celp gelmiş, duruşmaya gideceksin ha.
E ben ifademi verdim. Hala ne istiyorlar benden?
Ya ne isteyecekler? Bir şey istedikleri yok. Tanıklık edeceksin işte.
Münir Bey, oraya gidince beni yaka paça içeriye almasınlar.
Seni niye içeri alsınlar ya? Aptal aptal konuşma.
Ya Mustafa bana söylediklerini savcıya da söylediyse, beni suçladıysa, suçu üstüme yıkmaya çalışırlarsa ne yaparım sonra?
Ya bir adamı cinayetle suçlamak o kadar kolay mı? Gideceksin, savcıya ne anlattıysan duruşmada da aynını söyleyeceksin, geleceksin. Oldu bitti o kadar.
Başıma iş açılmasın da.
Açılmaz, açılmaz. Ya sen neden korkuyorsun? Arkanda biz varız. Ne oluyor? Rahat ol. Hadi şimdi işinin başına dön, hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.